Bir aralık ikaz etti beni yalnız. Hani ben dedim, nefsim itibariyle İmam Rabbani de böyle diyor, o kadar. Rica ederim dedi, artık o kadar yani bu tevazuun altına mı iniyor falan bir şey dedi yani. O kadar yapmayın. Ben tabii bir mesele vardı, şu cemaat meselesi bile yani. Onu her defasında tasrih ederek dedim, bak başta bu cemaat, lider mider falan diyorsunuz. Ben bu mevzuda mütalaa arz ettim yani. Her defasında cemaat mevzundaki mütalaa mahfuz dedim. Bu aynı duygu, aynı düşünceyi paylaşan insanların yürürken yolda bir araya gelmesi. Ben cami kürsüsünde samimi içimden gelerek söylediğim aşkım, arzum, idealim, gaye hayalim haritamı asmış oraya senelerden beri bakmış ağlamışım dedim. Ben bunu söylemişim cami kürsüsünde. Sonra bazı kimselerle buluşmuşsunuz yolda yani. Yahu sahi bu güzel bir şey demiş, kalkmış gitmiş orada okul açmış, burada okul açmış, üniversite hazırlık kursu.